Hazreti Mehdi aleyhisselam İslam aleminin ve tüm insanlığın kurtuluşu olacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam Müslümanları özgürlüklerine kavuşturacak, ateist siyonistlerin ve ateist masonların şeytani örgütlenmelerini etkisiz hale getirecektir. Nehcül Belaga'dan İnananların Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Hazreti Mehdi aleyhisselam esiri özgürlüğe kavuşturmak, köleyi azat etmek ve yanlış yönlendirilmiş ulusu dağıtmak ve doğruluğu izleyenleri birleştirmek için erdem sahibinin örneklerini izleyecektir. Kitabül Gaybet, Biharül Envar, cilt elli bir, sayfa yüz seksen altı. Hazreti Mehdi aleyhisselam kendi döneminde işgal edilen çeşitli İslam ülkelerinde esir alınıp hapiste tutulan Müslüman kardeşlerini özgürlüklerine kavuşturacaktır. Ayrıca ateist siyonistlerin ve ateist masonların oluşturdukları şeytani örgütlenmeyi etkisiz hale getirecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselam Allah'a yönelen, onun dosdoğru yolunda olanları Allah'ın izniyle bir araya getirecek, insanlar arasında huzur, barış ve güven ortamını sağlayacaktır. Müslümanların parçalanmışlığını Hazreti Mehdi aleyhisselam ortadan kaldıracak, İslam alemini birleştirecektir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkacağı dönemin özelliklerinden biri de İslam aleminin bir ve bütün olmamasıdır. İslam aleminin parçalanmış olması, Müslüman toplumlar ve gruplar arasında ayrılıklar, anlaşmazlıklar, hatta çatışmalar olması Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış alametlerinden biridir. Hazreti Mehdi zuhur ettiğinde bu dağınıklığı tam anlamıyla ortadan kaldıracaktır. Müslüman dünyasının birliğini sağlayacaktır. Tüm Müslümanlar sevgiyle ve coşkuyla Hazreti Mehdi aleyhisselamın etrafında birleşeceklerdir. Amire binti Nüfeil der ki, İmam Hüseyin aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duydum. Sizler birbirinizden beri uzak olduğunuzu söylemedikçe, birbirinizin yüzüne tükürmedikçe, birbirinizi tekfir etmedikçe ve birbirinize lanet okumadıkça beklediğiniz Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhuru vuku bulmayacaktır. Arz ettim ki öyleyse o zamanda hiçbir hayır yoktur. Buyurdu ki hayrın hepsi o zamandadır. Kaimimiz Hazreti Mehdi aleyhisselam kıyam edecek, zuhur edecek ve bunların hepsini ortadan kaldıracaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa iki yüz kırk. Hazreti Mehdi aleyhisselam tüm Müslümanlar arasındaki fitne, kargaşa ve bölünmeyi kaldıracak, Müslümanları kardeşler haline getirecektir. Nuaym bin Hammad ve Ebu Naim, Mekhul vesilesiyle Hazreti Ali'den tahric ettiler. Dedi ki, dedim, Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi aleyhisselam bizden, Ali Muhammed'den mi, yoksa bizden değil mi?
Buyurdu ki, hayır, bilakis bizdendir. Allah bu dini nasıl bizimle başlatmışsa onunla sona erdirecektir. Ve onlar bizimle nasıl şirkten kurtulmuşlarsa onunla da fitneden kurtulacaklardır. Allah bizimle insanları nasıl müşrikçe düşmanlıktan kurtararak onların kalplerine ülfet ve muhabbeti yerleştirmiş ve din kardeşi yapmışsa Hazreti Mehdi aleyhisselam ile fitne adavetinden kin, buğz, garez ve düşmanlıktan kurtaracak ve kardeş yapacaktır. Tabarani, Evsat da Amr bin Ali Tariki ile Hazreti Ali bin Ebi Talip'ten tahric etti. Hazreti Ali, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Resulullah, Hazreti Mehdi aleyhisselam bizden mi yoksa bizden değil mi diye sordu. Buyurdular ki, bilakis bizdendir. Cenab-ı Hak İslam'ı nasıl bizimle başlatmışsa onunla sona erdirecektir. Nasıl bizimle onlar aralarındaki şirk ve düşmanlıktan kurtulmuş ve kalplerine ülfet ve muhabbet yerleşmişse Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle yine öyle olacaktır. Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler. Ahir Zaman Mehdi'sinin alametleri. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Muntazar. Sayfa yirmi üç. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bütün Müslümanlar arasındaki fitne ve bölünmeyi ortadan kaldıracağı, kalplerinde ülfet ve muhabbet meydana getirerek tüm Müslümanların kardeşliğine vesile olacağı bildirilmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam insanları dostluğa ve birlik olmaya çağıracaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ve kıyamında her şey dostluk ve beraberlik olacaktır. El-İhtisas, Şeyh Müfid, sayfa yirmi dört. Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında kalplerdeki kinler atılacak, her yeri huzur ve emniyet saracak. Biharül Envar, Cilt on. Hazreti Mehdi Aleyhisselam devrinde sapkın sistemler yıkılacak. Naim ve Ebu Naim, Ebu Said'den tahric etti. O dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Zamanın intika uğradığı, sistemlerin değiştiği bir dönemde Mehdi denen bir zat gelecek ve ihsanı bol ve güzel olacaktır. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Celaleddin Suyuti'nin tasnifinden hadisler, sayfa on dört. Dünyanın her yanında rejimler değişti ve değişiyor. Ateist, Marksist, faşist, emperyalist sistemlerin tamamı yıkıldı. Bu durumun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği yüzyılda olması Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam dünyayı kötülüklerden ve zalim felsefelerden kurtaracak, insanlar arasında sevgi ve barışı hakim kılacaktır. Müminlerin emiri sallallahu aleyhi ve sellem öğütlerinde bize şu müjdeyi verdi ki, dünya kötülerden arınacak ve ıslah olacak. Zalim hükümdara karşı savaş, fikri mücadele sekiz ay sürecek. Sonra sevgi ve barış hakim olacak. El Saife El Mehdiye'den seçme dualar. Seyit Murtaza Müçtehidi Sistani, sayfa altmış dokuz.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç büyük görevinden biri olan Darwinizm ve materyalizmle yaptığı fikri mücadele sonucunda dünya üzerinde bu felsefelerin ürünü olan zalimlik, acımasızlık, sevgisizlik gibi insan fıtratına aykırı uygulamalar son bulacaktır. Ülkeleri ve insanları din ahlakını yaşamaktan, birbirlerini sevmekten, merhamet duymaktan, birbirleriyle iyi geçinmekten, birbirlerine din ahlakına uygun güzel davranışlarda bulunmaktan alıkoyan akımlar son bulacaktır. İnsanları materyalist, Allah inancı olmayan, manevi değerlerini yitirmiş, dejenere bir hayat yaşamaya iten bu felsefeler ve bunların uygulayıcıları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın vesilesiyle fikren etkisiz hale geleceklerdir. Dünya üzerinde büyük bir sevgi ve barış ortamı yaşanacak, ülkeler ve insanlar arasında derin bir dostluk ve yardımlaşma, birlik ve beraberlik ruhu hakim olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam insanların tüm sorunlarına çözüm olacaktır. Herkesin yardımına koşacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam imdada gelen ve feryat restir. Feryat edenin yardımına koşan, yardım edendir. Allah onu dünyadaki insanların imdadına yetişmesi için gönderecektir. El-Mehdi'il Mevud Cilt bir, sayfa iki yüz altmış dört, iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş yedi, iki yüz seksen beş, iki yüz seksen yedi, iki yüz seksen sekiz, üç yüz on bir, üç yüz on sekiz, Cilt iki, sayfa on bir. Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı vesile ederek hem şiddeti hem de şiddetin felsefesini yok edecektir. Şeyh Tusi'nin gaybeti. Sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yükselişi olacak. Allah onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın vasıtasıyla yalanları ortadan kaldıracaktır. Onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam vasıtasıyla şiddeti ortadan kaldıracaktır. O Hazreti Mehdi Aleyhisselam boyunlarınızdaki esaret ayıbını kaldıracaktır. Kitabül Gaybet, Biharül Envar, Cilt elli bir, sayfa yüz otuz iki. Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında zalimlerin hakimiyeti sona erecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hükümranlığı zamanında zalimlerin ve müstekbirlerin hükümranlığı, münafıkların ve hainlerin siyasi nüfuzu nabut yok olacaktır, son bulacaktır. El-Mehdi'il Mevud, Cilt bir, sayfa iki yüz elli iki.